Sevgili gençler merhaba. Ben coğrafya öğretmeniniz Uğur Gök. Yeni bir YouTube videosuyla tekrar beraberiz gençler. dokuzuncu sınıf coğrafya konularında doğal sistemler bölümünde haritalarda yeryüzü şekillerini gösterme yöntemlerini inceliyorduk. Ee, onlardan da izohips yöntemlerine bakmıştık. İzohips yöntemlerinin özelliklerini bir önceki videomuzda anlatmıştık. Sevgili gençler, bu dersimizde eş yükselti eğrileri olan, yani izohips yöntemi olan e, yöntemde yer şekilleri nasıl gösterilir bunu incelemiş olacağız. Sevgili gençler, izohipslerin özelliklerini daha önceki dersimizde anlatmıştık. Orada biraz bahsetmiştik izohipslerin sık veya seyrek çizilmesi. Bakın gençler, verilen harita üzerinde inceler, incelersek bu bölüm izohipslerin daha seyrek çizildiği, bu bölüm ise izohipslerin daha sık çizildiği bir alan. İzohipslerin seyrek veya sık çizilmesi eğim değerleriyle ilgili. Eş yük, yükselti eğrilerinin sıklaştığı yerler eğimin fazla olduğu yamaçları, eş yükselti eğrilerinin seyrekleştiği alanlar ise eğimin az olduğu yamaçları gösterir. Kesinlikle gençler, böyle sorular sorulduğunda yükselti farkını işaretlemeyelim. Çünkü bunlar yükselti farkını göstermiyor. Bunlar neyi gösteriyor? Bunlar eğim değerlerini gösterir. Yani iç içe geçmiş olan kapalı eğrilerde sık olan çizgiler eğimin fazla olduğu yerleri, seyrek olan yerler ise eğimin az olduğu yerleri gösterir. Mesela biz Doğu Anadolu bölgesini daha sık çizeriz. İşte Marmara bölgesini veya Güneydoğu Anadolu bölgesini çizerken daha seyrek çizeriz. Neden? Çünkü eğim değerleri birbirinden farklı olduğu için. Mesela eğimi fazla olan yerlere baktığımızda tarımda makine kullanımı zorken tarımda makine kullanımı bu yamaçlarda daha kolaydır. Mesela ben buralarda yol yaparken maliyet daha fazla olur ama ben buralarda yol yaparken yol yapım maliyetinin daha düşük olduğunu söyleyebilirim. Akarsular burada daha hızlı akar ama buraya baktığımız zaman akarsuların daha yavaş aktığını söyleyebilirim. O yüzden buralarda, yani izohipslerin sık çizildiği yerlerde, yani eğimin fazla olduğu yerlerde hidroelektrik üretimi fazla iken izohipslerin seyrek çizildiği yerlerde hidroelektrik enerji üretimi, yani su gücünden elde edilen enerji miktarı buralarda daha azdır diyebiliriz. Buralarda yol yaparken daha fazla viraj olur. Yolumuz bu verilen alanda daha kısadır ama buralarda daha düz yollar, daha uzun yolların olduğunu da görebilirim. Artık ben izohips haritalarında izohipslerin sık veya seyrek çizilmesinin neye göre oluştuğunu artık biliyorum.
Artık bunlar eğim değerlerini ne yapıyormuş? Gösteriyormuş. Sevgili gençler, izohipsler birbirini kesmiyordu. İzohipsleri kesen sadece akarsular demiştik. Bakın burada izohipsleri kesen bir çizgi var. Bakın burada da bir tane çizgi var. İkisinin farkı burada düz çizgiyle gösterilmiş ok işareti var. Burada ise kesik kesik çizgilerle gösterilen bir ok işareti var. Bu neyi ifade eder? Sevgili gençler, bu akarsuyu ifade eder. Birinci çizilen sürekli akarsuyu gösterirken ikincisi mevsimlik akarsuyu gösterir. Yani yılın belirli dönemlerinde suyu olan, akan ama bazı dönemlerde suyu kuruyan akarsular kesik kesik çizgilerle gösterdiğini, gö- gösterildiğini söyleyebiliriz. Bu verilen akarsu, yani mevsimlik akarsu, yani kesik kesik çizgilerle gösterilen akarsuyun rejimi düzensizdir. Çünkü yılın belirli dönemlerinde akarsu su taşırken belirli dönemlerinde kurumaktadır. Ama birincisi verilen seçeneğe baktığımızda bunu akarsuyun rejimi hakkında herhangi bir yorumda bulunamayız. Çünkü akarsuyun akış miktarını bilmiyorum. Mesela Seyhan Nehri, Ceyhan Nehri sürekli bir akarsudur ama rejimi düzensiz olan akarsulardır diyebiliriz. Bazı akarsuların da rejimi düzenli olabilir. Ama ben şunu söyleyebilirim bakın gençler. Kesinlikle bu kesik kesik çizgilerle gösterilen akarsuyun rejimi düzensizdir diyebilirim. Akarsularla ilgili önemli bir özellik, akarsuyun her iki tarafındaki izohipslerin yükseltileri aynıdır diyebilirim. Bakın sevgili gençler, bu bölümde yani akarsuyun her iki tarafında bakın çizgiler var. Bu çizgilerin ben yükseltilerinin eşit olduğunu, bakın bu akarsuyla pardon bu çizgiyle bu çizginin yükseltilerinin aynı olduğunu söyleyebilirim. Sevgili gençler, akarsuyun akım miktarını, akış yönünü görebiliyorum. Bakın ok yönünde gösterilmiş. O zaman akarsular yüksek yerden alçak yere doğru devam eder. O zaman şu akarsularla bakın V harfiyle gösterilen şekiller var gördüğünüz gibi. Bakın bu verilen yerlerin kapalı olan tarafları daha yüksek olan noktaları gösterir diyebiliriz. Demek ki akarsuların çizgileri üzerindeki ok akarsuyun akış yönünü ifade eder diyebiliriz. Bir de şunu unutmayalım. Vadi demek akarsuyun aşındırmasına bağlı olarak oluşan yer şekillerine denir. O zaman biz her akarsuyun bulunduğu yerde bir vadi vardır diyebiliriz. Çünkü orada akarsu aşındırma yaparak vadiyi ne yapmıştır? Oluşturmuştur.
Bu verilen şekil ise sırtı ifade eder. İzohips haritasında bir sırt gösterimi var. Eş yükselti eğrilerinin bir yamaçta eğimin azaldığı yöne doğru yöne doğru yapmış olduğu büklümlerdir. Bakın dikkat edin, genellikle sınavlarda karıştırılan noktalardan bir tanesi burası ve üniversite sınavında da üniversite sınavında da Ö S Y M'nin sormuş olduğu soru tarzlarından bir tanesi bu gençler. Bakın tekrar söylüyorum. Eğer bana iki tane böyle V harfiyle gösterilen bir şekil var. Birincisinde şu kapalı olan tarafa doğru gidildikçe yükselti ortalaması artıyorsa bu şekle ben vadi diyebilirim. Bu şeklin adı vadidir. Çünkü büklümün yapıldığı yere doğru yükselti ortalaması artar. Sırtta ise gençler büklümün yapıldığı yere doğru yükselti ortalamasının azaldığını ben söyleyebilirim. Bakın şu kapalı olan tarafın yükselti ortalaması daha azken içeriye doğru gidildikçe yükselti ortalaması artıyor. Demek ki sırtta kapalı olan yer daha düşük yükseltiye sahip, İçeriye doğru gidildikçe yükselti ortalaması ne yapıyor? Artıyor. O yüzden karıştırmayalım. İki tane izohips haritasında karıştırılan seçenek vadi ve sırt. Artık bundan sonra karıştırmıyoruz. Çünkü nasıl olduğunu görmüş olduk. Sevgili gençler, bir diğeri kapalı çukur. Kapalı çukur dediğimiz seçeneklerde çanak diyebilir, seçeneklerde krater diyebilir, seçeneklerde kaldera da yine diyebilir. O zaman ben ne yapıyorum? İzohips haritalarında ok işaretleriyle gösterilen bir yer varsa orası kapalı çukuru ya da krateri gösterir diyebilirim. Dikkat edin. Yükselti ortalaması bakın dört yüz seksen, beş yüz, beş yüz yirmi. Buraya kadar yükselti ortalaması arttı. Ama okun başladığı yerden itibaren yükselti ortalamasının ne yapması lazım? Azalması gerekiyor. Bakın beş yüz yirmi, beş yüz, dört yüz seksen, dört yüz altmış, yani okun bittiği yere kadar yükselti ortalamasının azaldığını görebildik. Sevgili gençler dikkat edelim. Buradaki artış miktarı yirmi, artış miktarı yirmi, buradaki azalış miktarı da yirmi oldu. Çünkü biz şunu anlatmıştık. Bir izohips haritasında bir harita üzerinde yükselti farkı hep aynı olmak zorundaydı demiştik. Demek ki izohips haritalarında ok işaretleriyle çevrili olan yerler kapalı çukur, çanak veya krateri oluşturur ve yükselti ortalamasının azaldığını söyleyebiliriz. Hani biz genel olarak şunu anlatmıştık. Demiştik ki sevgili gençler, İzohipslerde içeriye doğru gidildikçe, izohipsler küçüldükçe yükselti ortalaması artıyor. En geniş olan, en dıştaki izohips yükseltisi az olan demiştik. Ama bu kapalı çukurlar için geçerli bir durum değil. Dikkat edin, en geniş olan çizgi en alçak çizgi olmadı. Çünkü içeriye doğru gidildikçe kapalı çukur oluştu. Kapalı çukur olduğu için de yükselti ortalamasının azaldığını söyleyebiliriz. Yani şöyle düşünün, bir volkanik dağ var. Volkanik dağın ağzında bir krater oluştu. Bakın bir çukur oluştu. Ben yukarıya doğru çıktım. Yükselti arttı, arttı, arttı ama belli bir zaman sonra yükselti ne oldu? Bakın azaldı. Demek ki burası bir kapalı çukur veya krater diyebiliriz sevgili gençler. Bu da yine önemli. Sınavlarda, testlerde, denemelerde çok fazla göreceğimiz yerlerden bir tanesi diyebiliriz. Sevgili gençler, bir diğer anlatacağımız izohips haritalarındaki yer şekillerini gösterme yöntemi falez ve şelale. Falezden başlayalım isterseniz. Eş yükselti eğrilerinin deniz kıyısında birbirine yaklaşması sonucunda oluşan şekillere falez, diğer ismiyle yalıyar, diğer ismiyle uçurum diyoruz. Demek ki buranın ismi falezmiş. Nasıl oluyor? Diyelim ki şurası deniz kıyısı. Deniz kıyısında dağlar kıyıdan itibaren hemen yükselmiş. Dalgalar gelip buraya çarpıyor ve burayı aşındırarak burada bir falez, uçurum meydana getiriyor. Demek ki dalgaların aşındırmasına bağlı olarak oluşan yer şekillerine biz falez adını veriyoruz. Genellikle dağların kıyıdan itibaren hemen yükseldiği yerlerde, eğimin fazla olduğu yerlerde, bakın dikkat edin, eğimin fazla olduğunu ben izohipslerin sık çizilmesinden anladım. İzohipsler sık çizildi, dalgalar geldi burada aşındırma yaptı ve burada falezi oluşturdu diyebiliriz. Falez, yalıyar ve uçurum. Mesela Türkiye'de Antalya'ya gittiğimde çok fazla görebilirim. Doğu Karadeniz'de, Rize'ye gittiğimde yine falezleri görebilirim. Çünkü oradaki dağlar bilirsiniz ki kıyıdan itibaren hemen yükselir. Ama ben İzmir'e gittiğimde, Ege bölgesine gittiğimde çok fazla falezle karşılaşmam. Niye karşılaşmıyorum? Çünkü oralarda dağlar kıyıya dik olarak uzandığı için. Demek ki bir izohips haritasında deniz kıyısında izohipslerin sıklaştığı yerde, yani eğimin fazla olduğu yerlerde dalga aşındırması sonucunda falezlerin oluştuğunu söyleyebilirim. Bir diğeri şelale. Hani dev kazanı e, da diyebiliriz. Şelale. E, akarsuyun, bakın bir akarsuyumuz var. Akarsuyun etrafında izohipsler sık çizildiyse, akarsular hızlı yukarıdan aşağıya döküldüyse oralarda şelale oluşturmuştur diyebiliriz. Eğer deniz kıyısında izohipsler birbirine yaklaşmış ise orada falez, yalıyar ya da uçurum demiştik. Akarsuyun etrafında etrafında izohipsler sıklaşmışsa orada şelale oluşmuştur diyebiliriz. Gittiğiniz önemli şelaleler mutlaka vardır. İşte Manavgat Şelalesi, Tarsus Şelalesi, işte e, Girlevik Şelalesi gibi çeşitli şelalelerde akarsuyun yüksek yerden döküldüğünü, Tortum Şelalesi'nde yüksek yerden döküldüğünü görebilirsiniz. Sevgili gençler, yine izohips haritalarında çok fazla karıştırılan noktalardan bir tanesi delta ve haliç şekli. Şimdi delta ve haliçe baktığımızda ikisinin görüldükleri kıyıların özellikleri birbirinden farklıdır. Eğer okyanus kıyısındaysa, aşındırma yapıyorsa, gelgit etkisi varsa orada haliç şekli vardır diyebiliriz. Akarsuyun denize döküldüğü noktada, bakın denize döküldüğü noktada kıyı çizgisinin denize doğru çıkıntı yaptığı yerlerde, yani şuralarda bakın denize doğru bir çıkıntı yaptı. Buralarda delta ovalarını görebiliyoruz. Akarsuyun okyanusa döküldüğü noktalarda kıyı çizgisinin, kıyı çizgisi bakın burası, karaya doğru yapmış olduğu girintilere de biz haliç şeklinin adını veriyoruz. Mesela düşünelim. Adana'da Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin getirmiş olduğu alüvyonlar denizi doldurarak kıyı çizgisinin denize doğru çıkıntı yaptığını görebilirsiniz. İşte Adana'da Çukurova Deltası Türkiye'nin en büyük delta ovası oluşmuş. Mesela Kızılırmak nehrinde bakarsanız Bafra'yı, Yeşilırmak nehrinde bakarsanız Çarşamba'yı görebilirsiniz. Türkiye'de önemli delta ovaları oluşabilmiş. Ama okyanusa kıyısı olan yerlerde, örnek veriyorum Fransa'nın Atlas Okyanusu'na bakan kıyılarında, Almanya'ya gittiğimiz zaman orada da haliç şekillerini görebiliriz. Çünkü oralarda kıyı çizgisi karaya doğru girinti yapmıştır. Buralarda aşındırma olmuş. Bakın buralarda biriktirme var. Buralarda da aşındırmanın olduğunu söyleyebiliriz. Burası delta ovası, burası haliç şekli diyebilirim. Yine sınavlarda göreceğiniz önemli noktalardan bir tanesi delta ve haliç şekilleridir. Sevgili gençler, bir diğer izohips haritasında gösterilen, sorulan şekillerden bir tanesi de boyundur. Ne demek boyun? İzohips haritasında iki yüksek nokta arasında kalan, iki tepe arasında kalan yerlere biz boyun adını veriyoruz. Demek ki iki tane tepe var. İki tepe arasında kalan yere boyun denir. Yani şöyle düşünelim. Bakın bir tepe var burada. Bir tepe de burada var. İki tepe arasında kalan şu X noktasının bulunduğu yere boyun adını verebiliriz sevgili gençler. Bir de karıştırılan noktalardan bir tanesi gençler. Eğer bu verilen iki tepe arasından bir akarsu geçiyorsa burada boyun olmaz. Karıştırmayalım. Tekrar söylüyorum.
Eğer iki tepe arasında, iki tepe arasında akarsu yoksa ben gelip buraya boyun yazabilirim. Fakat iki tepe arasından bir akarsu geçiyorsa orada boyun olmaz. Bunu lütfen karıştırmayalım sevgili gençler. Bir diğeri gençler plato. Plato demek akarsu vadilerince yarılmış, çevresine göre yüksekte kalan düzlüklere. Bakın bir akarsu burada var, bir akarsu burada var. Akarsular tarafından yarılmış ama çevresine göre yüksekte kalmış olan düzlükler oluşmuş. İşte biz bu yüksekte kalmış olan düzlüklere plato adını veriyoruz diyebiliriz sevgili gençler. Mesela bazen seçeneklerde kıyı çizgisi de diyebiliyor. Hani daha önce gördüğümüz gibi kıyı çizgisi dediğimiz çizgi şu çizgi gençler. sıfır metre ile gösterilen, ama ne yazması gerekiyordu? Deniz yazması gerekiyor. Çünkü Çünkü göl kıyısına ben gelip sıfır metre ne yapamam? Yazamam. Demek ki izohips haritalarında yer şekillerini gösterirken çeşitli şekiller var. Onları da göstermiş olduk. Bu arada izohips haritalarında daha önce söylemiş olduğum, tekrar hatırlatmak istediğim bir nokta daha var. Onlardan bir tanesi de tep, e, zirve. Gençler burası tepe bu arada. Burası tepe. Her tepenin olduğu yerde yamaç var. Gençler aynı zamanda burası yamaç. Yamaç. Bakın bunlara biz yamaç adını veriyoruz. Bir de izohips haritalarında noktayla gösterilen veya üçgenle gösterilen veya artıyla gösterilen şekiller de var. Biz o çizgilere e, sevgili gençler zirve veya doruk ismini veriyoruz diyebiliriz. Sevgili gençler, profil çıkarma bölümümüz var. Profil çıkarma eş yükselti eğrileriyle oluşturulan izohips yani topografya haritalarından profil çıkarma yapılabilir. Profil çıkartma yapılırken demek ki benim izohips haritalarından veya topografya haritalarından veya fiziki haritalarda yapabilirim. Mesela ben siyasi bir haritadan profil çıkartma yapamam veya beşeri bir haritadan profil çıkarma yapamam. Çünkü yükselti ortalamasının gösterilmesi gerekiyor. Ben profil çıkartma yaparken nelere dikkat etmem gerekiyor? Onlardan bir tanesi sevgili gençler, topografya haritası üzerinde profil çıkaracak bir doğrultu belir-, belirlenir. Bakın bir tane doğrultu var. O doğrultu üzerinde profil çıkartacağız biz. Belirlenen doğrultudaki eş yükselti eğrilerinin yükselti değerleri bulunur. Mesela burası gençler iki yüz metre, üç yüz metre, dört yüz metre, beş yüz metre. Bakın burada yükselti ortalamaları var. Ben bu verilen noktadan, yani buraya bir x noktası desem, Buraya X noktası, buraya da Y noktası desem X ve X noktasının kaç metreden başladığını, Y noktasının kaç metre bittiğini ben bu harita üzerinde işaretleyebilirim sevgili gençler. Ve aynı zamanda iz düşümleri alınan, alınan noktalar birleştirilir. Bakın burada ben iz düşümleri aldığım noktaları birleştiriyorum ve bir tane şekil ortaya çıkıyor. Bakın burada bir sevgili gençler iki tane tepemiz var. İki tane tepemizin ortasında şurada ok işaretleriyle gösterilen bir alan var. Bu ok işaretleriyle gösterilen alanın kapalı çukur olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ben profil çıkartırken nelere dikkat edeceğim? Bir, başlanık, başladığı ve bittiği noktaya bakacağım. İki, tepe sayılarına bakabilirim. Üç, verilen izohips haritalarında tepelerin yükseltisine bakabilirim. Şimdi bu verilen noktada X noktası, X noktası kaç metreden başlamış? iki yüz. Bakıyorum buraya. Evet. X noktası iki yüz metreden başlamış mı? Evet. Sonra kaç Y noktasının bitiş yerine bakalım. Bakın Y noktası da yine iki yüz metrede bitmiş. Bakıyorum, evet, iki yüz metrede burası da bitmiş. Sevgili gençler, bir diğer bakacağımız tepe sayısıydı. Bakın iki tane tepe var. İki tane tepe var. İsterseniz sayabiliriz. iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz metreden biraz daha yüksekte bitmesi lazım. Çünkü şu çizgi dokuz yüz metre, bu çizginin içerisi ise dokuz yüz metreden biraz daha yüksek olması lazım. Bakıyorum gerçekten doğru mu? Evet. dokuz yüz ile bin metre arasında bitmiş. Sevgili gençler, bu verilen noktaya baktığımda beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin metre, bin metreye kadar çıkmış ve içerisinde bir tane çukur oluşmuş. Bakın bin metreye kadar çıkıyor. İçerisinde de bir tane çukur oluşmuştur diyebiliriz. Demek ki ben izohips haritalarında profil çıkartılırken bir, izohipsin başladığı noktaya, iki, izohipsin bittiği noktaya, üç, tepe sayısına bakarak o verilen haritanın profilini, o verilen topografya haritasının profilini çıkartabilirim. Bize sınavlarda iki şekilde sorular gelir. Bir tanesi izohips haritası verilir. İzohips haritasının hangisi profili seçeneklerdedir diye sorar. Veya profil bir tane şekil verilir. O şeklin bana izohips haritası yine sorulur diyebiliriz. Bakın burada da sorulduğu gibi biz bunun profilini ne yapabiliriz? Çıkartabiliriz. Öncelikle burası kaç metre gençler? sıfır metre. Burası kaç metre? iki yüz elli. Demek ki iki yüz elli iki yüz elli artmıştır diyebiliriz. O zaman burası sıfırsa, burası iki yüz elli metre ise A noktasının beş yüz metre civarında başladığını, beş yüz metre civarında başladığını ve bir, burada bir küçük tepe oluşturduğunu, küçük bir tepe oluşturduğunu Sonra sıfır ile iki yüz elli metreye kadar, sıfır ile iki yüz elli metre arasına kadar düştüğünü. Dikkat et. Sonra iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli, bin, bin iki yüz elli, bin beş yüzden biraz daha fazla yükseltiye çıktığını, bin beş yüzden biraz daha fazla yükseltiye çıktığını. Gençler tam bin yedi yüz elliye değmeyecek, biraz altında olması lazım. Evet bakın bin beş yüz metreye kadar çıktı, biraz üzerine çıktı, sonra bir tepe oluşturdu. Kaç metreye kadar inecek? Burası sıfır metre, burası iki yüz elli metre. iki yüz elli metreye yakın bir çizgide bitmesi gerekiyor sevgili gençler. Evet, yani şöyle bir çizgi olacak diyebiliriz. Sevgili gençler, bu dersimizde size izohips haritalarında yer şekillerini gösterme yöntemlerine baktık. Falez, işte, e, delta ovası, şelale, kapalı çukur, vadi, sırt nasıl gösterilir? Bunlara baktık. Ve aynı zamanda da topografya haritalarından, yani izohips haritalarından, e, profil nasıl çıkartılır onları görmüş olduk. Sevgili gençler, lütfen konumuzu tekrarını yapalım. E, konumuzla ilgili kitabımızdaki soru bankamızdaki soruları mutlaka çözelim. Ve aynı zamanda Milli Eğitim kazanım testlerini de mutlaka çözmenizi istiyorum sevgili gençler. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.